Öncesinde e, gücün hakim olduğu bir e, cemiyetlerde yani bir kadının yalnız yaşaması çoktur. Bu çok zordur. Bu sadece İslam ülkeleri açısından değil, Avrupa ve diğer ülkeler için de geçerlidir. Ee, onun için Osmanlılar'da birden fazla evlilik çok nadirdir. Bunların da hepsi belli bir zaruretle olmuştur. İlk hanımı çok yaşlıdır. Boşansın mı? Veya ilk hanımı ağır hastadır. Veya akıl hastasıdır, yaşlıdır. Veya çocuk doğurma kudretini kaybetmiştir. İkinci evliliğin sebebi umumiyetle budur.
E, genelde çocuk için galiba değil mi? Bir de hani erkek çocuk için,
Evet, genel bu ikinci evliliklerin büyük çoğunluğu ilk hanımın hastalığı ve çocuğu olmaması sebebiyledir. Yani büyük çoğunluğu böyledir. En çok rastlanan ikinci sebep ise ikinci kadının himayesidir. Kocası ölmüş, bir akraba kızıdır. Ortada kalmıştır, bakıma muhtaçtır, himayeye muhtaçtır. Kaç göç zamanında da aynı evde iki, bir yabancı erkekle bir yabancı kadının oturması mümkün değildir. Bunun için evlilik yapılır.
yani nikah kıyılır ve aynı ev içinde rahatlıkla oturabilirler.
Evet, mesela amcasının, amcası vefat etmiştir. Amcasının kızı tek başına kalmıştır. Amcasının oğlunun evine sığınır. Amcasının oğluyla bunlar evlenebilirler. Çok tavsiye edilmez İslamiyet'te kardeş çocuklarının evlendirilmesi. Ama e, geçerli bir akittir. Dolayısıyla bunların arasında kaç göç var. Buna mani olmak için bundan evlenir. Sanıldığı gibi her ne kadar e, bütün kadınlarda bu konuda bir kıskançlık vardır. Bu çok tabii bir duygudur. Hı hı. Bu tabii bir duygudur. Hatta İslamiyet savaşmayı erkeklere yüklemiştir. Erkek, kadınlara savaşmayı yüklememiştir. Kadınların pek çok konuda mükellefiyetleri erkeklerden çok daha azdır. Bunun karşılığında da böyle bir durum olduğu zaman sabretme mükellefiyeti kadına yüklenmiştir. Zor bir şey, kolay bir şey değil. Ama eski cemiyet düzenini düşünürseniz pek çok kadının kocasını kendi elleriyle evlendirdiği de vakadır. Gerek çocuk için, gerek himaye için, evet bu vakadır.
Hala da zaman zaman.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Ee, bir de şöyle bir zan var. Birden fazla kadınla evliliği İslamiyet getirmiştir diye bir zan var. Çok eski cemiyetlerden beri e, erkek sayısı az olduğu için söylediğim sebeplerle e, poligami, birden fazla kadınla evlilik yaygındır bütün cemiyetlerde. Bugün Hristiyan dünyasında tek kadınla evlenme mecburiyeti olsa bile hakiki Hristiyanlıkta böyle değildir. Hristiyanlıkta ve Yahudilikte evlilikte sınır yoktur. Yani bir erkek dilediği değil efendim.
Şimdi algılandığı gibi değil ya da şimdi bilindiği gibi değil.
Değil. Bir kadın, bir erkek dilediği sayıda kadından evlenebilir. Nitekim Tevrat'ta ve İncil'de buna dair çok hikaye vardır. Hristiyanlar sonradan on ikinci asırda bir kadınla evlenme mecburiyetini ruhban sınıfı, yani o zamanki papazlar, piskoposlar toplanarak karar almışlardır. Ondan önce Hristiyan dünyasında papazların bile birden fazla kadınla evli olduğunu tarihen biliyoruz. Avrupa'daki soyluların, kralların pek çoğunun birden fazla hanımları vardı. Bunların isimlerini biliyoruz. İncil'de on kadınla aynı gün evlenen birisinin hikayesi anlatılır. Tabii orada hikayenin esası on kadınla evlenmek değildir. Başka bir maksada matuf anlatılır ama bu da onun geçerli olduğunu gösteriyor.
Onun için e, çok kadınla evlenmeyi İslamiyet getirmiş değil. Ancak kadınlarla evlenmeyi sınırlandırmıştır. Sayıyı dörde indirmiştir.
İndirmiştir.
Evet. Dörtten fazla kadın evlenemez ve bunu da mutlaka kadınlar arasında adalet yapma şartına bağlamıştır.
Aşağı çekmiş.
Yani erkek eğer evlendiği iki hanımı varsa, bu iki hanımı arasında adalet yapmıyorsa, mesela bir yan, birinin yanında bir gün kalıyor, diğerinin yanında hiç kalmıyorsa bu adaletsizliktir. Birine verdiği nafakanın diğerine almıyorsa bu bir, bu bir e, adaletsizliktir.
Şimdi sorulacak o kadar çok soru var ki seyircilerimizin de aklından geçiyordur. Bu arada e-postalarını da bekliyoruz sevgili seyircilerimizin. Dunden Bugune et t g r t haber nokta com nokta t r'ye gönderecekler. E, dediniz ki eşlerin bir kere birbirinden haberdar olması lazım.
Evet.
Sonra birine yapılan muamelenin diğerine de yapılıyor olması lazım.
Tabii.
Her ikisinin çocukları arasında hiçbir şekilde ayrım yapılmaması lazım.
O zaten olamaz, evet.
Mümkün değil kendi çocuğu. Ama e, hakikaten şimdi şu haliyle, anlattığınız haliyle bizim gazete haberlerinde, özellikle üçüncü sayfa haberlerinde duyduklarımızın arasında inanılmaz farklar var.
Şimdi Hülya Hanım vaktiyle, vaktiyle yani aklı selim sahibi insanlardan böyle birden fazla evlilik yapanların çoğunun bu adalet prensibine dikkat ettiğini görüyoruz. Etmemek bir sui misaldir. Günümüzde zaten kanunen yasak olan ve şartların da müsaade etmediği bu gibi evlilikleri yapanların pek çoğunun bu işi e, bir kamufle olarak yaptığını görüyoruz.
Yani kaçamaklarına
Kaçamaklarına meşru bir kılıf verdiğini görüyoruz. Çoğu, hepsi için bunu söyleyemem ama büyük çoğunluğu bakıyorsunuz adamın hiçbir şeyle alakası yok. O bir kaçamak yapmış, o kaçamağı güya meşrulaştırmak istiyor. Elbette ki birazdan anlatacağız. Her şey kayıt kuyut altındadır. Eski hukukumuz elbette ki buna müsaade etmiyor. Yani gayrimeşru münasebetleri millete e, meşru kılıfıyla gösterme öyle bir şey söz konusu değil.
şimdi de
Hı. Neticede bir adam iki kadından evlendiği zaman bu iki hanım da onun hanımı oluyor. Her ikisine de, her ikisi de aynı hakları haiz bir şekildedir.
her ikisinde birbirinden haberi oluyor. Bu çok önemli bir şey. Genelde
Haberi olmaması akdin geçerliliğine tesir etmez. Ama umumiyetle haber olur. Çünkü cemiyette böyle bir şey saklı kalması mümkün değildir. Ve de ve de zaten saklı kalması da uygun değildir.
çocukların birbirini bilmesi, tanıması, aile birliği açısından.
Çocuklar birbirini tanımaz, bilmez, öyle şey olabilir mi? Evet.
Ee, peki dediniz ki e, bir takım şartları vardı evliliğin. Hani birden fazla da olsa bir takım şartları var ama tek bir evlilik yapacak olsa da bir takım şartları var bunun. Ee, bakıyoruz mesela anneden babadan habersiz, isteksiz bir kız çocuğu daha çok küçük yaşta evlendiriliyor.
Zaten böyle bir şey yok. Şöyle ki yani anne baba, daha doğrusu baba çocuğunu bir, biriyle evlendirebilir ama bunun için onun rızası lazımdır. Kıza sorulur. Hatta kitaplarda diyor ki kız kız ise E, susması e, veya gülmesi, e, evet, ağlaması hayır kabul edilir. Çünkü mahcubiyetinden dolayı ben istiyorum veya istemiyorum diyemez. Ama dul ise, daha önce evlenmişse onun mutlaka açıkça beyanda bulunması lazım. İstiyorum ve istemiyorum. Yani baba veremez. Yani bir baba kızını onayı olmadan bir başkasına veremez.
Onayı olmadan
Sonra e, evlilikte başka enteresan şartlar da var. Mesela e, eşler arasında denklik aranır. Yani bir kadın, bir kadın din konusunda, hürriyet konusunda, sanat konusunda, servet konusunda, nesep konusunda kendinden daha aşağı bir erkekle evlendirilemez.
evlendirilemez. Yani bir takım şartları var ve kadın da bunu
Evet, kendisi evlenmişse e, velisi buna itiraz edebilir. Tabii çocuk olana kadar. Çocuk olduktan sonra artık itiraz edemez. Çünkü e, kız baba evinde alıştığı düzeni eğer koca evinde göremezse bu evlilik mutsuzlukla neticelenir.
Hı hı. Yani zengin kız, fakir erkek aşkı ya da evliliği gerçekten masallarda var sadece.
Şöyle, geçersiz değil elbette ki, madem kızım böyle istiyor, varsın olsun da diyebilir.
Hı hı.
Ama e, buna itiraz etme hakkı da var.
Peki bu itirazın sonucu ne olur? Yani baba bu evliliği uygun görmedi, itiraz etti.
Şöyle, gerekçesi olması lazım.
Şimdi bu gerekçelerden dolayı itiraz ettiyse feshedilir.
Yani evet, bu gerekçeler varsa evlilik feshedilir. Evet.
Yani iki gencin birbirini istiyor, seviyor olması, bir araya gelmiş olması.
Hayır. Efendim aşk e, ekmeğin üzerine sürülüp yenmiyor veya e, gibi sözler var tabii. Bir de kızını bırakırsan ya davulcu ya zurnacı, belki davulcu zurnacı yani o zaman belki fukara mesleklermiş ama şimdi öyle değil, ama o zaman için söyleniyor. E, onun için yani velilere böyle bir hak tanınmış. Ama bu da neticede çocuğun olduğuna kadar. Çocuk olduktan sonra itirazda bulunamaz.
Evet. Zaten herhalde ondan sonra da aile birliği içinde hani damatsa fakir olan ailenin zenginliklerinden istifade ediyordur.
Evet. Ama ama şu var, yani Osmanlılar'da çok fakir damatlar, zengin aileleri damat olmuş. Onlar tarafından desteklenmiş. İç güveysi adeti çok yaygındı mesela İstanbul'da.
İç güveysi.
Evet.
Zaten İstanbul evliliklerin çoğu öyle. İç güveysi geldikten sonra da ha,
Kızlarını severler İstanbullular, fazla dışarıya vermek istemezler. Oğullarını iç güveysi verirler, kızlarını iç güveysi alırlar.
ayırmaz değil mi? Halbuki tam tersidir. Mesela bizim toplumumuzda hep düşünülen ya da tam tersidir.
Anadolu'da öyledir. Anadolu'da öyledir ama İstanbul'da öyle değil. İstanbul enteresan bir sosyal yapısı olan şehirdir. Orada iç güveysi adeti vardır. Yakın zamana kadar vardı. Ee, bir de şu var. Düğün nikahta bu nikahın şartı değil. Fakat kadının hakkı vardır. E, mehir alacağı vardır.
Şimdi o sözleşme nasıl yapılırdı diye soracağım. Çünkü biz hep e, kayıtsız olduğunu zannederiz. İşte iki kişi evlenmeye karar verdi. Din görevlisinin, imamın karşısına geçti. E, sen istiyor musun, sen alıyor musun? Oldu bitti. Böyle midir hakikaten? Detayları neler?
Şimdi e, yeri gelmişken bu imam nikahı mevzusuna da temas etmek istiyorum. Şimdi bizde şu anda e, bin dokuz yüz yirmi altıda Medeni Kanun'un kabulünden sonra bir belediye nikahı meselesi getirilmiştir. Yani evlenecek çiftlerin belediye mutlaka kaydolması mecburiyeti vardır. Ama dini nikah yasaklanmamıştır. Yani dini nikah denilen nikah da devam etmektedir. Şimdi buna imam nikahı denmesinin sebebi şu. Normalde nikahta e, bir üçüncü şahsın bulunması, nikah kıyması söz konusu değildir eski hukukumuzda.
Hele hele bunun din adamı, böyle birisinin din adamı olma şartı hiç yoktur. Dini nikah meselesi Hristiyanlıkla alakalı bir meseledir. Yahudilikte de yoktur. Mesela Yahudi'de, Yahudilikte de evlenecek çiftler karşılıklı olarak evlenme beyanlarını söylerler ve iş şahitlerin huzurunda iş biter. Ama e, orada da farklı bir merasim var. Biraz